Dünyadan kırk ışık yılı uzakta, insanlığın yeni evi olmaya aday bir sistem keşfettik. Trappist bir. yedi gezegen, yedi farklı dünya. Ancak bilim insanları bu sistemi Güneş sisteminin ikizi olarak adlandırsa da James Webb Teleskopu oraya baktığında hiç beklemediğimiz bir gerçekle karşılaştı. Bu sistemin kalbinde bir cennet değil, önce aşmamız gereken kavurucu bir cehennem yatıyor. Hikayeye en sıcak, en vahşi ve en ölümcül noktadan başlıyoruz. Her şeyin merkezinde bizim güneşimizden çok daha küçük ve soğuk olan, ultra soğuk bir kızıl cüce yıldız var. Ancak soğuk kelimesi sizi aldatmasın. Bu yıldız o kadar dengesiz ki, yüzeyinden fışkıran devasa plazma patlamaları, yörüngesindeki gezegenleri sürekli olarak ölümcül radyasyon bombardımanına tutuyor. Bu yıldızın etrafındaki yörüngeler o kadar dar ki, gezegenler yıldıza Merkür'ün Güneş'e olan mesafesinden bile çok daha yakınlar. İşte cehennem tam olarak burada başlıyor. Sistemin ilk gezegenleri olan Trappist bir B ve bir C, birer gezegenden çok uzayda kavrulan ölü kayaları andırıyor. Yıldıza o kadar yakınlar ki kütleçekim kilidi nedeniyle bir yüzleri sonsuza dek yıldıza bakarken diğer yüzleri ebedi bir karanlığa gömülmüş durumda. James Webb verileri burada bir atmosfer bulamadı. Çünkü yıldızın şiddeti gezegenlerin koruyucu kalkanını milyarlarca yıl önce söküp atmış. Gündüz tarafında sıcaklık kurşunu eritecek seviyelerde ve yüzey muhtemelen kaynayan lav nehirleriyle kaplı. Cehennem kuşağının son üyesi ise Trappist bir D. Burası yaşanabilir bölgenin tam sınırında duruyor. Ancak hala yaşam için çok sıcak. Yüzeyinde sıvı, suyun kalıcı olması neredeyse imkansız. Burası cehennem ile cennet arasındaki o ince tehlikeli çizgi. Bir tarafı kavrulurken alacakaranlık kuşağı dediğimiz o dar şeritte belki de ekstrem koşullar hüküm sürüyor. Ama asıl mucize ve belki de insanlığın yeni evi bu kavurucu sınırın hemen ötesinde başlıyor. Orayı bir sonraki bölümde keşfedeceğiz. Cehennemin kıyısından uzaklaştıkça sıcaklık düşüyor ve Trappist bir sisteminin en değerli hazinesine ulaşıyoruz. Yaşanabilir bölge. Burada sıcaklığın ne suyun kaynayacağı kadar yüksek ne de donacağı kadar düşük olduğu o mükemmel dengede duran üç gezegen var. Trappist bir E, F ve G. Özellikle E gezegeni boyut, kütle ve yapı olarak Dünya'ya o kadar benziyor ki gökbilimciler ona şimdiden Dünya iki nokta sıfır yakıştırmasını yapıyor. Eğer evrende yalnız değilsek ve sıvı suyun hayat verdiği başka okyanuslar varsa, cevabı bulacağımız yer büyük ihtimalle bu üçlüden biri.
Bu dünyaların en büyüleyici ve korkutucu özelliği ise birbirlerine olan inanılmaz yakınlıkları. Eğer Trappist bir N'in yüzeyinde durup yukarı baksaydınız, gökyüzünde ay gibi silik değil, devasa boyutlarda asılı duran komşu gezegenleri görürdünüz. Diğer dünyaların bulutlarını, coğrafi şekillerini ve hatta belki de okyanuslarını çıplak gözle seçebilirdiniz. Bu sistemde gezegenler arası yolculuk bizim için Ay'a gitmekten bile daha kısa sürerdi. Sanki tek bir yıldızın etrafına sıkışmış yedi kardeş dünya gibi. Ancak burası bildiğimiz anlamda kusursuz bir cennet olmayabilir. Bu gezegenler de kütleçekim kilidi altında, yani güneş gökyüzünde hiç batmıyor. Bir taraf sonsuz ve kavurucu bir gündüzü yaşarken, diğer taraf ebedi buzlarla ve karanlıkla kaplı. Yaşam varsa bu iki uç noktanın birleştiği terminatör çizgisi dediğimiz o ince ve ılıman kuşakta sonsuz bir kızıl alacakaranlığın altında saklanıyor olabilir. Bilim insanları bu kuşaklarda derin okyanusların ve kalın bir atmosferin var olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyor. James Webb Teleskopu şu an gözlerini bu üçlüye dikmiş durumda. Eğer atmosferlerinde su buharı, metan veya oksijen izine rastlarsak, bu insanlık tarihindeki en büyük keşif olacak ve yalnızlığımız sona erecek. Trappist bir, bize evrenin sandığımızdan çok daha kalabalık ve yaşanabilir olabileceğini fısıldıyor. Belki de kırk ışık yılı ötede, o kızıl gökyüzünün altında şu an bize bakan başka gözler vardır. Şimdilik sadece izliyoruz ama bir gün oraya gitmek insanlığın kaçınılmaz kaderi olabilir. Bu sistem sadece gezegenlerin dizilimiyle değil, fizik kurallarını zorlayan kusursuz uyumuyla da bizi şaşırtıyor. Trappist bir gezegenleri yörüngesel rezonans dediğimiz bir matematiksel dengeyle birbirine bağlı. Bir gezegen yıldızın etrafında belirli sayıda dönerken diğeri de tam olarak ona oranlı bir sayıda dönüyor. Bu durum sistemi adeta devasa ve tıkır tıkır işleyen bir saat mekanizmasına dönüştürüyor. Milyarlarca yıldır bozulmayan bu hassas denge aslında gezegenlerin birbirini kütle çekimiyle koruduğunun bir kanıtı. Ancak bu mekanizmanın ortasında çok büyük bir engel var. Radyasyon. Sistemin kalbindeki kızıl cüce her ne kadar küçük olsa da güneşimizden çok daha hırçın.
Sık sık patlayan devasa radyasyon fırtınaları yaşanabilir bölgedeki okyanusları buharlaştırabilir veya atmosferleri tamamen yok edebilir. Yani Trappist birde yaşamın var olması sadece doğru sıcaklığa değil, aynı zamanda bu yıldızın öfkesinden korunabilecek kadar güçlü bir manyetik alana sahip olmalarına bağlı. Peki, neden hala oraya gitmiyoruz? kırk ışık yılı mesafe, evrensel ölçekte kapı komşumuz sayılsa da bugünkü teknolojimizle oraya ulaşmak binlerce yıl sürerdi. Yine de Trappist bir, James Webb gibi teleskoplar sayesinde uzay laboratuvarımız haline geldi. Oraya fiziksel olarak gidemesek de ışığın yardımıyla o dünyaların atmosferlerini koklayabiliyor ve yüzeylerindeki mineralleri analiz edebiliyoruz. Öğrendiğimiz her yeni bilgi, dünyanın evrendeki tek istisna olup olmadığı sorusuna bizi bir adım daha yaklaştırıyor. Birinci videonun sonuna gelirken şunu biliyoruz. Trappist birin iç kısımları ne kadar kavurucu ve düşmanca olsa da sistemin dışına doğru uzanan o gizemli kuşak hala en büyük umudumuz. Bir sonraki videomuzda bu cehennemin bittiği ve okyanus dünyalarının başladığı cennet kısmına geçeceğiz. İnsanlığın yeni evi olmaya en yakın adayları E, F ve G gezegenlerini derinlemesine inceleyeceğimiz ikinci bölüm çok yakında yayında olacak. Trappist bir gibi yeni bir yuvaya ulaşmak nesiller süren bir hayal. Ve tıpkı bu yolculuk gibi biz de bu kanalı adım adım birlikte inşa ediyoruz. Daha fazla meraklı zihne ulaşmamıza ve topluluğumuzu büyütmemize yardımcı olmak için lütfen bu videoyu beğenin ve yıldızlardaki geleceğimize dair teorilerinizi aşağıda yorumlarda paylaşın. Misyonumuzu daha da desteklemek ve özel içeriklere erişmek isterseniz katıl butonuna basmayı unutmayın. Bu kozmik yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkürler. Bilinmeyeni birlikte keşfetmeye devam edelim.